Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Video geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik bizlere Bitcoin tarafında uzun vadede çok önemli bir şey gösteriyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz bu grafik Spot Exchange Depositing Address adı altında bakıyoruz ve bu Bitcoin tarafında bir ileri düzey zincir analizi ve açıkçası Bitcoin'de potansiyel dip ve potansiyel tepe bölgelerinin bulunmasında yardımcı olan bir analiz diyebilirim. Şimdi isterseniz geçmişten günümüze doğru gelelim arkadaşlar. Bakın burada yaklaşık fiyat 2018 yılında 20.000 dolar seviyelerine doğru çıktığında bakın gördüğünüz üzere siyah çizgi bizlere Bitcoin'in fiyatını temsil ediyor. Ve burada mor çizgimize baktığımızda bu spot piyasada dolaşan Bitcoin'leri gösteriyor arkadaşlar. Yani insanların elinde tuttuğu Bitcoin oranlarını gösteriyor. Ve baktığınızda arkadaşlar bakın bu spot piyasadan çok ani çıkışlar oluyor ve bununla birlikte Bitcoin yaklaşık 20.000 dolar seviyelerinden 3.000 dolar seviyelerine doğru kademe kademe gerilediğini görüyoruz. Ve bu süreçte de gördüğünüz üzere zaten spot tarafta da bir düşüş olduğunu görüyoruz. Yani alımların spot tarafından desteklenmediğini görüyoruz. Ve baktığımızda bakın spot exchange bu bölgeye geldiğinde Bitcoin o süreçte yaklaşık 3000 dolar seviyelerindeydi. Ve o bölgeden tepki alarak bildiğiniz üzere kademe kademe Bitcoin 64.000 ve 68.000 dolar seviyesine doğru ulaştı. Ve aynı şekilde burada 64.000 ve 68.000 dolar seviyesinden düşerken de bakın spot tarafa baktığımızda aynı 2017-2018 yılındaki gibi 20.000 dolar seviyelerinde neredeyse mor çizgimiz 64.000 ve 68.000 dolar seviyelerindeyken de o bölgedeydi ve sonra düştü.
Şimdi güncel olarak baktığımızda bakın burada spot tarafta inanılmaz bir zayıflık görüyoruz. Ama bu zayıflık kötü bir şey değil. Çünkü bu açıkçası Bitcoin tarafında bir alıma sebebiyet verebilecek bir durum. Bakın çünkü spot tarafa baktığımızda 2018 yılındaki dipten, yani 3000 dolar seviyesinden olduğumuz bölgeden bile şu an bu mor çizgimizin dibe geldiğini görüyoruz. Bu da bizlere şunu gösteriyor arkadaşlar. Yani Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip arayışında olabileceğini gösteriyor. Bakın burada kesin bir dip bölgesi demiyoruz. Buradan Bitcoin uçacak kaçacak demiyoruz. Ama Bitcoin'in bu bölgede potansiyel bir dip arayışında olduğunu anlıyoruz. Bu grafikte sizlere bir fikir versin diye uzun vadede sizlere bunu paylaşmak istedim. Diğer analizlerimize bakmak istiyorsanız da bir önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, ısı haritaları bizlere ne gösteriyor? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve sizlere Bitcoin'de bu 20.000 dolar seviyelerine doğru bir yükseliş gelmeden önce açıkçası fiyatın 18.000 dolar seviyesiyle 18.500 dolar seviyesinde çok önemli bir desteği olduğunu söylemiştim ve bu bölgenin alıcılı bir bölge olduğunu Bitcoin tarafında söylemiştim. Ve Bitcoin ne yaptı arkadaşlar? Yaklaşık 18.500 ve 18.000 dolar seviyesinden kademe kademe tekrardan 20.000 ile 20.500 dolar seviyesi arasına doğru yükseldiğini görüyoruz. Şimdi burada bakın ısı haritalarında hala 20.500 dolar seviyesinde önemli bir satıcı kitlesi var. Ve biz Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir momentum istiyorsak ilk başta bu 20.500 dolar seviyesindeki ben bu satıcı kitlesinin kırılımının gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer o şekilde bir kırılım görürsek, yani 20.500 dolar seviyesinin üzerine doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görürsek, evet bu bizlere yukarı yönlü bir momentuma sebebiyet verebilir. Zaten birazdan teknik kısımda konuşacağız. Orayı da kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim Bitcoin'de kesinlikle ve kesinlikle bakın 18.000 dolar seviyesini kaybetmememiz lazım. O yüzden burada 18.000 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 20.500 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, sizlere burada Bitcoin tarafında kaç gündür kısa vadede pozitif bir fiyat hareketinin olduğunu söylüyorum. Ve Bitcoin'e baktığımızda bakın yaklaşık burada 19.000 dolar seviyelerinden kademe kademe tekrardan bu süreçte 19.700 dolar seviyelerine doğru yükseldi. Şimdi biz ısı haritalarında ne anladık arkadaşlar? Bakın ısı haritalarında 18.000 dolar seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu anladık. Ve burada 18.000'in hala korunduğunu görüyoruz. Bakın burada açıkçası Bitcoin yaklaşık bir aydır aynı bölgede ilerliyor. Hatta bir aydan fazla, yani yaklaşık 35-40 gündür bu bölge içerisinde ilerlemeye devam ediyor. Bizim en azından burada Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir momentum görmek istiyorsak 20.500'ün kırılımını görmemiz lazım. Bakın en güzel konfirmeyi bu şekilde alırız. Eğer 20.500 Bitcoin tarafında kırılırsa evet, bu bizler için potansiyel olarak Bitcoin'in kademe kademe 22.000 ile 23.000 dolar seviyesi arasına doğru hareket edebileceğini gösterir arkadaşlar. Ve burada bizim aşağı yönlü hareketlerde bakın kesinlikle ve kesinlikle fiyat tarafında şu lokasyonun kaybını görmememiz lazım. 18.400'ü 18.000. Eğer o bölge kaybedilirse bu bizler için genel anlamda kademe kademe düşebileceğimiz anlamına gelir. O yüzden burada bu verdiğimiz seviyeleri yakından takip etmenize fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın burada hani Bitcoin'de söyledim ya kısa vadede pozitif bir görüntü var diye. Burada aynısı Ethereum tarafında da var. Ama Ethereum'un burada kesinlikle ve kesinlikle bakın 1200 dolar seviyesini kaybetmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer Ethereum tarafında 1200 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizlere altcoin'lerin daha da zayıf olabileceği anlamına gelir ve bununla birlikte altcoin'ler tarafında bir düşüş görebileceğimiz anlamına gelir. O yüzden burada Ethereum tarafında 1200 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle bakın 1450 dolar seviyesinin kabaca kırılımını görmemiz lazım. Aynı Bitcoin'de bu nasıl 20.500 dolar seviyesi ise Ethereum tarafında da 1450 dolar seviyesi. Eğer o bölgenin üzerine doğru Ethereum tarafında bir atılım görürsek bu bizlere genel anlamda altcoin'ler tarafında da yukarı yönlü bir momentum görebileceğimiz anlamına gelir. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total 2 tarafında yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar son dipten son tepeye bir Fibonacci çektiğimizde sizlere altcoin'lerde 0.7 ve 0.79 Fibonacci seviyesinin genel anlamda altcoin'ler için önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar bu destek bölgesi hala korunmaya devam ediyor. Şimdi bizim burada altcoin'ler tarafında kesinlikle ve kesinlikle bakın 640 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Eğer burada altcoin'lerin daha da güçlü durmasını istiyorsak. O yüzden burada Total 2 tarafında 640 puan seviyesini yakından takip edelim. Ve açıkçası o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve burada bizim kesinlikle ve kesinlikle bakın 480 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Eğer o bölge kaybedilirse genel anlamda altcoin'ler tarafında 480 puan seviyesi bu bizler için hiç pozitif karşılanmayacaktır ve altcoin'lerin de zayıf düştüğünü gösterecektir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeks tarafında yani ABD piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi S&P 500 endeksi bizler için neden önemli? S&P 500 endeksi ABD'nin ilk 500 şirketini kapsayan endeks ve bildiğiniz üzere Bitcoin'e korelasyon oranları çok yüksek. Şimdi biz burada sizlere aynı nasıl Bitcoin'de kısa vadede güzel bir görüntü var diyorsam burada ABD piyasaları tarafında da var. Ama burada bizim kesinlikle ve kesinlikle S&P 500 tarafında bakın 3600 puan seviyesiyle 3500 puan seviyesinin kırılımını görmememiz lazım. Eğer o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek, yani 3600 ve 3500 puan seviyesinin altına doğru S&P tarafında bir kırılım görürsek bu hem kripto para piyasasının hem de ABD piyasalarının bizlere zayıf düşebileceğini gösterir. O yüzden burada S&P tarafında 3600 ve 3500 puan seviyesini yakından takip edelim ve açıkçası o bölgenin kaybedilmemesi gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve bizim kesinlikle ve kesinlikle yukarı yönlü hareketlerde 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Bakın eğer o şekilde bir atılım görürsek S&P 500 endeks tarafında 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bu bizlere yukarı yönlü momentumun ABD piyasaları tarafında yani S&P 500 endeks tarafında devam edebileceğini gösterir arkadaşlar. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeks tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeks tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi dolar endeksi güçlü durursa bildiğiniz üzere Bitcoin ve ABD piyasaları zayıf durur arkadaşlar. Eğer dolar endeksi zayıf durursa Bitcoin ve ABD piyasaları güçlü durur. Şimdi sizlere dolar endeksinin yaklaşık 104 ve 105 puan arasındayken beri sizlere dolar endeksinin güçlü durduğunu söylüyorum ve yukarı yönlü bölgeleri istediğini söylüyorum arkadaşlar. İştahlı olduğunu söylüyorum ve yaklaşık dolar endeksi 104-105 puan seviyesinden kademe kademe tekrardan 113-114 puan seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Şimdi bizim burada bakın hem kriptonun hem de ABD piyasalarının rahatlamasını istiyorsak dolar endeksi tarafında en azından 107.42 puan seviyesinin altına doğru bir kırılıma ihtiyacımız var. Bakın eğer o şekilde bir kırılım görürsek dolar endeksinde bu hem Bitcoin tarafında hem de ABD piyasaları tarafında bir rahatlamaya sebebiyet verecektir. O yüzden burada dolar endeksinde 107 puan seviyesini not edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve burada kesinlikle ve kesinlikle bizim dolar endeksi tarafında 113 ve 114 puan seviyesinin üzerine doğru Bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.